Hürriyeti Müslümanların elinden alınmış. İslam diyarında, İslam beldelerinde namaz yasaklanmış, örtü yasaklanmış. Efendim, he? İslam'ın şairini, nişanlarını ortaya koymak, izhar yasaklanmış. Bundan büyük ne bela arıyorsunuz? Ha hoca efendi, şimdi bundan büyük bela, dükkanımız açık. Paramızı kazanıyoruz. Arabamız altımızda. Yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz. Ne bela var ya? İşte senin, senin musibetin demek dinine vurmuş da senin haberin olmamış. Allah musibeti dinimize vurdurmasın da dünyamızda da afiyet buyursun ama ama Resulullah'ın duası sallallahu aleyhi ve sellem فَلَا تَجْعَلْ مُصِيبَتَنَا ف۪ي دِينِنَا. Şu duaya bak. Ya Rabbi bize bir musibet bela illa da vurduracaksın. Men yuridillâhu bi hayran yusib minhu buyuruyor. Allah hayır dilediği kimseye musibet verir. Musibet verir. Sevdiklerine musibet verir, bela verir. Sağlığıyla imtihan eder, fakirlikle imtihan eder, hakirlikle imtihan eder, hapisle imtihan eder. Allah Teala sevdiklerini, dostlarını imtihan eder. He, Bektaşi ne demiş? Ben Allah'ı seviyorum ama Allah beni sevmesin demiş. Tövbe ya Rabbi. Bu ne biçim tekelleme ya? Adamı gavur eder. Niye demişler? Sevdiğine çok bela verir, ben dayanamam demiş. Ben seveyim de demiş. O sevmesin. Tövbe ya Rabbi. Ha, biz ne diyoruz? Sevsin de versin diyoruz. Sevsin de versin. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ya Rabbi illa ve lenebluvennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel envali vel enfusi ve's semerat ve beşşirus sabirin. Düşman korkusu, telaş, endişe, panik, tehlike, efendim açlık, kıtlık, fakirlik, ekonomik darboğaz, geçinememek. Çoğunuzun başında sıkıntılarınız var. Malların noksanlığı, canların noksanlığı, hastalıklar, bedeninize vuran bunca hastalıklar var. İçinizde nice hastalar var. En beteriniz benim herhalde. Ondan sonra ürünlerinize vuran, efendim çocuklarınızın ölmesi, bunlar büyük imtihanlar tabii. Kiminin evladını kaybediyor, kimin en yakınını. Bütün bu imtihanları yemin ediyorum ki Allah buyuruyor, sizi imtihana çekeceğim. İmtihansız cennet yok. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِد۪ينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِر۪ينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ. Kim cihat ediyor? Kim Allah yolunda ne sarf ediyor? Ne türlü gayret harcıyor? İslam'ın yayılması, Kur'an'ın duyulmasına ne emek veriyor? E bunu göreceğim. Ben biliyorum ama herkes de görecek. Herkese de göstereceğim. Ahirette şahitler tutacağım. Cehenneme attığım zaman bir adamı herkes de bu bunu hak etmişti dedirteceğim. Yoksa ya Rabbi bu ne yapmıştı da bunu cehenneme attın dedirtmeyeceğim. Kim sabrediyor, kim cihad ediyor bunu göreceğim. Ben biliyorum ama size de göstereceğim.
Ve beşşir-i sabirin. Sabredenlere çok müjdeler ver ya Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem. Bu büyük iş. Sabır büyük makam. Ve lakin imtihansız, musibetsiz cennet yok. Ancak bu musibet illa gelecekse nereye gelsin? Dünyamıza gelsin. Dinimize, imanımıza, abdestimize, namazımıza, hanımımızın, çoluğumuzun, çocuğumuzun tesettürüne, İslam kıyafetine gelmesin. Namusumuza zarar, zeval, halel gelmesin. Efendim, İslam'ı yaşadığımız vatanımıza gelmesin. Gavurların işgali altına girerek Allah muhafaza etsin. Efendim şu bir cemaat halinde toplanma, namaz kılma cemaatla bu nimetler neler çekti değil mi? Kosovalar, Bosnalar değil mi kardeşim yani? Yüz binler mezarda adamların, hamilelerin karnı deşildi. İnsanlara tecavüzler edildi. Efendim neler vurdu? Tabi bu candan öte, maldan öte dine vurdu. Bütün camiler yıkık şimdi. Bütün minareler kırık şimdi. Hep gitti. Dünyanın birçok yerlerinde. Nerede Endülüs İslam Devleti? Nerede? Ha, değil mi? beş yüz sene hükümdar olmuş İslam'ın medeniyetin merkezi halindeki koca Endülüs cami göremezsin yani. İslam'ın, Müslümanın mezarı bile yok. Mezar bulamazsın. Halbuki beş asır İslam'ın merkezidir İspanya şimdiki. Ha, dolayısıyla Ya Rabbi bize musibet vurduracaksan belayı dinimize vurdurma. Ve lâ tec'alil âcilete ekbera hemmina ve lâ mebleğa ilmina. Ne dua? Siz de Türkçesini yapabilirsiniz, Arapçasını bilseniz daha iyi olur ama Ya Rabbi en büyük derdimizi, en büyük tasamızı, gayemizi, hedefimizi peşin dünya zevklerinden ibaret yapma. Bu ne demek be? Derdin ne? Ben bir araba alayım. Bir de mortgage sistemi çıktı şimdi. Bir de mortgage'den ev alayım. Dotke motke neyse. Ne olacak ondan sonra? Benim ondan sonra değme keyfime hoca ben. Çayımı içerim, yatarım aşağı, dizilerimi de seyrederim. Tuzum kuru, tıkırım yerinde. Sohbete ne hacet, namaza ne lüzum var ya. Ha. Onun için Resulullah buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, ümmetime ahir zamanda çok bela vuracak. Adam diyor ki, bana hiçbir bela vurmadı ki diyor. E vurmaz tabii ya. Sen dine geleni bela saymıyorsun ki. Sen İslam'a gelen yarayı canına değmiş saymıyorsun ki.
Sen dünyadaki Müslümanın başına gelenin derdiyle dertlenmiyorsun ki. Men asbaha ve lem yehtemme bi umuril müslimin feleyse minhum. Sabaha çıktığında, kalktığı zaman bir insan o gün hangi dertlerle kalkıyor? Çek var ödeyeceğim, senedim var, borcum var, efendim ödemem var, işe yetişeceğim, şu oldu, mahkemem var. Senin ne derdin var sabah kalktığında o dertle kalkıyorsan, eğer dünyadaki tüm Müslümanların derdiyle de kalkmıyorsan, o Müslümanlardan değildir diyor. Filistin yanıyor. Irak yanıyor. He? Keşmir yanıyor. Doğu Türkistan yanıyor. Afganistan yanıyor. Müslümanlar esir kamplarında, prangalar içerisinde eziyet çekiyor. Ha sen bana bir bela vurmadı ki diyorsun. Sende İslam şuuru yok. Mümin kardeşlik şuuru yok. Kendi kardeşinin başına gelene böyle mi davranıyorsun? E bak, çok bela vuracak diyor. E demek ki bu belalardan herkes nasibini Allah için alacak. Ama sen neyi bela sayıyorsun? İşten çıkarıldığını bela sayıyorsun. Maaşın eksilmesini bela sayıyorsun. Öyle mi? Çocuğun ölmesini bela sayıyorsun. Karının hastalanmasını bela sayıyorsun. Tamam, bunlar da bela. Ama ya bir de imanına gelecek darbe ne olur? Ya sana namazın yasaklanması ne getirir? Ya senin kalbine bir vesvese şüphe gelse, bu İslam'da doğru mu acaba, bu hocalar bizi mi uyuttu bugüne kadar diye bir şüphe gelse sana ne, nasıl acaba? Vallahi ehli sünnet vel cemaat itikadında zerre kadar şüphelenmektense gökten yere parçalanmayı tercih ederim. Şu gece kalbimde ehli sünnet itikadına karşı bir şüphelenmektense her şeyimi kaybetmeyi yeğlerim. Öyle misiniz? Hah, laflan olmaz. Hissedin, yaşayın, tadın. Ne zenginliklere sahipsiniz, ne nimetlere sahipsiniz. Sizden akıllıların, sizden zenginlerin, sizden güzellerin, sizden meşhurların sahip olmadığı tam bir halis ehli sünnet itikadına sahipsiniz. Elhamdülillah. Hamd edin, şükredin, nimet bilin, kıymet bilin. Kalkıp da neyin var ki demeyin, neyin yok ki? Allah'ın var Celle Celaluhu. Allah'ın var. Ve kefâ billah. Allah yeter. Ya Nebi hasbukallah. Ey Nebi Zişan, sana Allah yeter. Allah'la arası iyi olana nerede ne zeval var? Nerede ne zarar var? Allah'ın düşmanı olana, aman ya Rabbi muhafaza buyur. Allah'ın düşmanı olana zenginlikten ne kar var? Evlattan ne kar var? Karıdan, kocadan, arabadan ne kar var? Şurada sokaklarda gezecek, Allah'ın düşmanı olarak dolaşacak. Bu ne rezalet?
Allah'ın düşmanı olarak. Bir de senin gibi ehl-i sünnet itikadı namazda, abdestinde, alnı secdede Allah'ın dostu olarak gezmek var. Şuradan af olarak çıkmak var be kardeşim ya. Ya. İşte çok büyük bela vuracak. Allah belayı dinimize vurdurmasın. Ya. La yencu minhu illa raculun arafe dinallahi fecahede aleyhi bilisanihi ve bikalbihi fezâlikellezî sebekat lehu's-sevâbiku. O belalardan, o fitnelerden, o kargaşalardan, o karanlık bulutlardan kimse kurtulamayacak. Allah. Ancak dur bakalım o bir kişi kurtulacak, ondan oluruz inşallah. Allah'ın dinini bilen muhteremler, burada nokta koyalım. Allah'ın dinini bilmek, öğrenmeye tabidir. Kimse anasından doğduğu günde İslam'ın hükümlerini bilir halde doğmamaktadır. İlim tahsili, ilmihal bilgisi, ehl-i sünnet itikadından sonra her ikisi farzdır size. Farzdır size. O zaman bugün kim kurtulabilir? Allah'ın dinini bilecek. Bir defa ilk olarak orada dökülüyoruz. Allah'ın dininden haberimiz çok kısıtlıdır, sınırlıdır. Bugün bir futbol haberleri kadar, futbolcuların efendim hakkındaki bilgiler kadar çoğu gencimizde maalesef din hakkında bilgi yoktur. Nasıl kurtulacak? Nasıl kurtulacak? Şimdi bilmek yetmez. Fecahede aleyhi bilisani ve bikalbi. Diliyle cihat edecek, kalbiyle cihat edecek. Diliyle cihat nasıl olur? He? Hadis-i şerifte size okuyoruz. Men ra'a minkum münkeran felyugayyiru biyedih. Bir şeriatsızlık gören eliyle ona müdahale etsin. Tabii ki ahir zamanda o elle müdahale imkanları kalmayacağını bildiği için Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hakikaten bugün elle değiştirecek bir imkanlarımız var mıdır? Bugün içkiyi engellemeye, kumarı engellemeye, fuhşu engellemeye, zinayı durdurmaya, faizi durdurmaya elimizden gelen bir efendim şu anda hemen bıçak gibi aldı kesti yapacak gücümüz var mıdır? Yok. Bak onun için ne kadar acayip hadis-i şerif ki ahir zamanda bela fitne kaynadığı zaman kurtulacak tek kişi Allah'ın dinini bilecek evvela. Ondan sonra ne yapacak? Bilmekle kalmayacak, evde oturmayacak. Ben kendi kendime namazımı, ibadetimi yapıyorum. Hiç insanlara karışmıyorum, görüşmüyorum, günahlara da girmiyorum demeyecek.